Size kumar bağımlılığının diğer bağımlılıklardan neden farklı olduğunu kısaca belirsiz tehlike adı altında bahsedeceğim. Yani birçok aslında beyindeki ödül sistemi dediğimiz bir sistem var. Birçok maddeyi kullandığınız zaman belli bir zaman sonra yani ne zaman keyfin geleceğini madde kullanan kişiler bilir. Ama bu kumarda böyle değil. Yani kumarı bir oynarsın kaybedersin, bir oynarsın kaybedersin. Tekrar oynarsın kaybedersin. Bir oynadığında ise çok büyük bir anda kazanıyorsun. Ve buna bağlı olarak işte beyinde ödül merkezi nükleus accumbens'ten büyük bir dopamin deşarjı ortaya çıkıyor. Bu tabii ki yani diğer bağımlılıklardan daha farklı olmasına, çünkü diğer bağımlılıklarda yani ödülün 3 aşağı 5 yukarı ne zaman geleceği belli. O yüzden bu kumar bağımlılığının hem ele alınışının hem tedavisinin daha zor olmasına neden oluyor.